Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim. Takip eden de yok ama ancacık olur inşallah. Bugün çiçekli demliğimizle, anam çay kenara gelmesi lazım ki oturması lazım. Köpük köpük olmuş. Şöyle kenarda dinlensin. Kaynayan çay oturmaz. Alttan baskı yaptığı için. Demliğimiz bile, çobanın demliği bile çiçekli çiçekli. Bardaklarımız ince belli, ince bardak. Her gün iki tanesi kırılsa da eve gidip bir oğlak satıp yine bardak alıyoruz. Eşim de pantolonumu tanımış, bacağımdaki pantolonumu yeni pantolonla mı geçiye gittin diye İstanbul'dan biri kıyamet kopardı. Ama ben de böyle üstüme yakışanı, çoban olsam da üstüme yakışanı giyerim. Eski yeni de atarım. Allah'a ısmarladık arkadaşlar. Hoşça kalın.